Ninja oynuyoruz ve hemen başlıyorum. Bu arada efsane bir oyun. Adı Blue Ninja. Hemen gittim. Bakalım benim kostüm bu. Ben örümcek adam gibi. Efsane indireyim dedim. Bakın. Ama burada bir şey saçma. Bu niye ninja ama duvara tırmanıyor. Neyse. Böyle hop. Bir tane göreve gidelim. Hemen şuradan. Git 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 git. Ya Allah bismillah. Şöyle hop bam. Burada bu oyunun şöyle bir tane özelliği var. Bir dakika. Lan oğlum. Heh. Bak. Ya. Ha geldim mi? Alın. Şöyle. Ben oğlum. Şöyle hop. Ölün lan. Allah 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 Allah. Kesin arkadan biri gelecek. Ben görüyorum. Ana çıktım mı? Yok. Az kalsın çıkıyordum. Gel lan. Güzel. Ya şu reklamlar. Neyse. Şimdi kaç dakika oldu? Buna çok bakmam lazım. Tamam, daha bir dakika var. Bu video e, bir sekiz dakika falan. sekiz dakika olsun hadi. Ya da beş dakika olabilir ama sekiz dakika olsun diyorum. sekiz dakika video yani. Atalım. Bu arada hiç video atmıyordum deprem şeyinden dolayı. Bir de biraz hastaydım. O yüzden atıyorum. Şimdi atacağım. Hemen atmaya başladım. Dedim Blue Ninja. Şimdi he, özelliği yapmıştım ya. Neyse gösteririm neyse. Şimdi ikinci görev. Yani bunlar kolay. Ben o silah silah silah. Vurdu mu bana? Uf. Tam zamanında kaçtım bence. Ama bu silahla vurdu. Canım azaldı. Neyse tekrar geldi canım. Aa boss'a çok az kaldı. Dur dur dur. Tam daha görev yapayım. Çabuk. Boss'u size göstermek istiyorum. Şimdi boss böyle çılgın manyak oluyor. Tamamen. Bu arada evimiz de var. Bunu en son gösteririm. Boss'tan sonra hemen Allahu Ekber. Tam gördüm. Kırmızı yer kötü adamların şey işte. Anladım. Anladınız işte. Gel bakayım. Oh, hayır hayır gelme gelme. Tamam şöyle.
Ya çok vurdular ya. Çok kötü oldu. İnşallah canım gitmemiştir. Çok. E, hepsi geri gelir. Kazandım bile can az geri geliyor ya. Ya dur silah. Hayır ya. Az boşluk kalmasını hiç. Abi çok oldu. Abi o kadar vurmayın ne olur. Acı acı acı. Çok da oynayamıyorum çünkü bilmiyorum oynamasını. Yani öylesine bir gireyim dedim. Ama hiç oynamıyorum. Ne ok çıktı. Aa boss'a geldim. Mis oldu. Galiba o boss aynen. Şu sınır'a doğru gideceğim yani işte zaten ok gösteriyor. Neden gösteriyor? Neyse gidelim. Galiba ama direkt boss'a gitmezler herhalde ya. Direkt boss'a götürüyorsa. Kesin biriyle konuşacağız en şeyle. Kiminle konuşacağız kesin ama. Nerede? Aha. Nereye? Nereye ki? Şurada yeşil yanıyor. Ok doğru. Polisle mi konuşacağız? Sen geç geç geç. He. Boss'la savaşmaya başlayacağım. Boss'a doğru gidiyoruz şimdi kesin. Biriyle konuştuk. Tanıdıktır kesin. Hemen koşuyorum. Koş koş koş. Spiderman. Spiderman. Bak şu özellik. Bak. Oraya geldiniz mi arkadaşlar? Şey o hareket yapıyor ve boss. Ki aa bizim sarımız. Bizim aynı ama sarı rengi. Ne saçma. Hocam dur lan. Al bakayım. Tek sende kılıç yok oğlum. Aklımı alırım. Ama çok canım gö- götürdü ya. Kesin öleceğim ben. Ben ölmezsem kimse ölmez. Ama bu annem için direkt şeye bağladım. Ölmen lazım. Ne olur beni öldürme. Acı bana. Daha yeni oynuyorum. Daha bilmiyorum. Ama az biliyorum. Hayır hayır öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Ya of arkadaşlar ya. Şimdi ne olacak? Öldüm. Reklam geldi. Bak şöyle. Geçmeyeceğim yani. Kesmeyeceğim ben. Hocam raid dedim. İnşallah yine boss'tan verir. Oh teşekkürler. Direkt boss'a kesin gitmeyeceğiz yine. İlk adamla yine konuşacağız. Koş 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 koş. La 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 la. Hemen koşuyorum. Hadi uçuyorum. Aa, atıyorum işte.
Buradan geldik. Buraya şuradan gidiyoruz. He, buradan buraya gittik mi? He, gittik. İşte uf. Hop şöyle. Şuradan şöyle. Hop şuradan. Yine mi konuşacağız Allah. Oğlum burası ne kadar uzak he. Şu binanın arkası işte. Bu işte bura. Şöyle of çok gitti çok gitti. Bu ninja? Tekrar adını söyleyeyim. Boss'u bir yenelim ya. Oğlum bak ben şimdi kesin yedim. Yedim oğlum seni. Koş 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 koş. Bu arada havada şuraya taklamak da atabiliyor. Eskiden oynuyordum ya, bayağı bir hareket hareket yapıyordu. Ama şimdi onu hepsini unuttum. Neyse ama çok eskiden oldu. Bayağı bir sene oldu. Bir yıl olmuştur. Oğlum buraya ne kadar uzak ya. Bir kaç dakika oldu. Hadi. Heh. Tekrar aynı boss veriyor bu arada. Yani başka boss veremez. Hakkı yok oyunun. Gel gel. Gel gel. Dragon Ninja. Burada bir sürü skin de alınıyor. Onu da size gösteririm. Bu arada abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle hop hop hop. Uf, bayağı bir iyi gittim. Onların canı bayağı bitti. Baksana benim canıma bir de onun canına. Hani efsane gidiyorum şu an valla. Baksana oha lan. Ben bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Hiç beklemiyorum bu arada. Direkt vuruyorum. Şuna bak uf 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 uf. Estaşla vur vur vur. İşte son hareket. Pat. Yes. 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 Baby. Bu arada kaç dakika oldu? sekiz dakika oldu. O yüzden şuradan hemen ana menü diyoruz. Bakın. Buradan buna tıklıyorsunuz. Buradan parayla kostüm alabiliyorsunuz. Bu arada tekrar like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bildirimi açmayı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.